Alo, beni duyuyoruz mu? Takım.
Nerede?
Duyuyorum abi.
Ha.
Şu an adamlar molotof atıyor abi. Ha sen miydin abi? O adamı biraz vurdum.
Sakin ol. Arkaya çıktı.
Oğlum bende kapılar mapılar açılmıyor beyler.
Allah'ım canı bir bir.
Zıplamıyor da. Aa takıldım.
Ya sen, sen de A F K'sın abi. Sen bir şey yapmıyorsun ki.
Nasıl bir şey yapmıyorum?
Bildi sen de A F K'sın abi.
Nasıl ya?
Aynen. Şu, şu an A F K'sın.
Ekrana bak abi. Sen şu an sabit bekliyorsun ha.
Ya Allah belasını versin böyle oyunun. Eee nasıl düzelecek bu? Ben yelek, ben yelek aldım ama.
Görüyorum abi.
İki level yelek aldım.
<laughs> Şu an duruyorsun abi. Diyorsun kapı açma diyorsun ya. Sen şeysin hala.
Ha?
Sen hala oradasın.
Oğlum çık gir yaptık ki zaten. Yapmadık mı? Ya çık gir niye yapayım ki? Koşuyordum. Hani keşke adamın yanına gitseymişim. Hani A F K'yim ya, adam beni görmeyecek. Ben adamın anında kifosunu verirdim sana. Üf.
Mantıklıydı abi.
Çok mu adamın giriş gittiği yerde falan gördüm Ali ben. Boşmuş be. Ben Antep fıstığı gördüm de biraz. Ben tanrım. Nedir lo? Geldim beyler. Yaşıyor muyum hala? Hayatta mıyım peki? Ben onu söyleyeyim.
Aynen abi.
Beni kimse görmedi mi o kadar açıkta? Lan saklanıyoruz, evin içinde buluyorlardı bizi.
Yok.
Allah Allah. Bundan sonra açığa atlayacağım ha. Açığa bakmıyor demek. Abi ban mı yedim? Aynen ban yedim kardeşim. Ha bak açtım kapılar bunlar. Bunu kim vurdu?
Ben.
Oh. Ali ben gene mi A F K'yim?
Bakayım. Evet abi. Şu an hareket etmiyorsun. Ha, şu an ediyorsun.
Gerçekten.
Yok, şu an ediyorsun abi.
Peki nasıl hareket ediyorum Ali?
Şu an görüyorum abi adam var.
Benim yanımda mı?
Yok saldım da nerede adam anlamadım. Orta galiba üçü de. Aynen. Nasıl bayılmıyor ya? Adam canı bir bir.
Beyler benim internetimde bir sıkıntı var mı? Herhangi bir problem mi? Bir sıkıntı ki yok mu? Hello?
Sesin geliyor abi gayet iyi.
Niye böyle?
Bilmiyorum ki oyunda sıkıntı var galiba.
Ne oldu oyuna? Bana bir silah versenize. Ben silah alamıyorum çünkü. Enes. Enes sakin ol, geldim.
Hadi abi.
Ha?
<laughs>
Ne oldu? Ben ben yoruldum düştüm yere. Adam da baymadı beni. Ben yorulup yorulup mu düştüm herhalde? Benim ayaklarıma bir şey battı herhalde. Ne oldu bana? Benim... Oha Enes ne yapıyorsun Enes? Enes ayağımla sürüklüyorsun beni Enes dur. Enes.
Abi ne yaşıyorsun? Sen ne oldu çok merak ettim abi.
Enes. Çek lan pis ayaklarını. Aa beni tutuyor galiba. Eyvallah kanka. Dur lan kaldırmadı beni. Enes. Dur gel burada tut gel. Hah eyvallah. Oğlum Ali.
Adamlar bana uçuyor abi. Buradayım.
Helal.
He he he. Adamı tutarak vurdum. Bana küfür ediyor şu an.
Veya bana bir şey atsanıza be.
Ama adam...
Bana bir kit atın.
Sen niye baydın abi?
Ya ne oluyor? Ne oluyor bana? Benimki düşüp koşup koşup düşüyor benim ki. Ben adam da sıkmıyor bana. Adam sıkmıyor bana. Ne oluyor?
<laughs> Abi.
Oğlum pilim bitti benim herhalde. Benim bir şey oldu ben anlamadım Ali.
Abi ya. Sağdan sıkıyor.
Oğlum vallahi bana ne oluyor ben anlamıyorum. Oyun bozuldu bir şey oldu. Enes sen de bir kendine gel artık lan yeter. Aa, Ali ölüyorum. Ali pilim bitiyor.
Abi adam seni kandırıyor bizim adam.
Ha. Vallahi ben siz kardeşim.
Ben şu an ölmek üzereyim.
Ali ben şu an neredeyim?
Ben şu an oradasın abi.
Ne?
İkinci katta. İkinci katta şu an.
Bak, ben şu an Pochinki'nin dışındayım Ali. Sesim geliyor mu?
Nasıl abi?
Bildiğin Pochinki'nin dışındayım.
Geliyor.
Ben neredeyim şu an?
Şu an evin ikinci katında pencere orada bekliyorsun.
Nasıl yani? Emin misin?
<laughs> Evet abi.
Bir dakika nasıl oluyor? Aç, açsana bir ekran.
Bak abi.
Aç bir ekran aç.
Bak açtım ekran. Yani şu an ş- şurada bekliyorsun abi Enes abiyle beraber. Şey ikinci şey şöyle bekliyorsun şu an.
Enes'ti.
Marked a location.
Allah Allah. Beni oyundan çıkarsanıza moruk. Belki ev bug'lıdır lan. Evi hileye vermişlerdir. Evin içinde gider bug'lıdır. Enes de koşamıyor çünkü.
Benim önümde adam var şu an abi.
Allah Allah. Oğlum ben ne yapıyorum peki burada? Hangi evdeyim ben Ali?
<laughs> Sen neredesin ki abi? Bekle yerine bakacağım.
Ha? Ya internette de internette de sıkıntı yok. M S M de yok. otuz altı M S. Niye böyle?
Ee, Bir dakika abi yerine bakıyorum.
Ulan yılda bir şu oyuna girdik. Oyun, karşılaştığımız şeye bak ya.
Ali ekran aç bakayım sen. Ekranı kapatma.
Beni mi seçer abi?
Ekran aç bakayım bir, neredesin sen? Belki beni görürsün yanına gelince.
Açtım. Ben şu an şuradayım abi.
Ali yanındayım lan şu an. Sesin gelmiyor ha.
<laughs> Nasıl yanındasın?
Vallahi yanındayım şu an. Bak sağına bak, ağaç, ağaç tam ağacın yanındayım ben. Sağındaki ağaç var ya. Ha, o dedi sol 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 sol. Küçük ağaç, küçük ağaç. Dibindeki küçük ağaç. Ha oradayım ben. Gel biraz bana. Bir silahını bıraksana yere. Silahını yere bırak. Ha. Ya yok mu yerde? Aha! Ali düzeldi. Yok düzelmedi. Ben neredeyim şu an? Beni...
Bakayım evdesin abi. <laughs> Alt kattasın.
Tamam. Kurtuldum.
Abi ya.
Ali gel silah ver bana.
Gel abi.
Düzeldi mi peki?
Şu an bana bak.
Sana geldim Ali. Ver bakayım silah.
Abi ya. Abi şu an açıktasın sen.
Niye öyleyim abi? Ben niye burada böyleyim?
<laughs> Ekrana bakıyor mu abi?
Aynen bakıyorum da ben niye oradayım oğlum? Ben sana geldim şu an. Konuş lan biraz bu tarafa dur, böyle geleyim belki.
<laughs>
Aha vallahi bak doğru.
Abi. <laughs>
Ali yirmi adım gelecekten geliyorum dur. Gelecekten koşuyorum. Dur. Oha!
Al, al abi.
Ver bakayım be.
Al abi.
Dur ala, belki dur. Heh. Dur. Bak şimdi arkama döneceğim. Bak görüyoruz mu? Muhabbeti görüyoruz mu? Ali ben senin şu an sağındayım. Duvarın dibindeyim. Sağdaki duvarın dibindeyim bak. Sağa döndüm.
Burada.
Hayır duvarın en sonundayım ben. Dur. Ali bana bak şimdi, bana bak bir dur. Dur.
Abi ne yapıyorsun?
Böyle. Aha düzeldi mi lan yoksa?
Al abi.
Aa düzelmiyor. Sen ağacın dibinde misin şu an?
Yo. Abi lafını öldürdü abi şimdi.
Beni bir eve soksanız Ali. Beni bir eve sokun.
Ben seni bayıltıp taşıyayım mı abi?
Yok lan öyle saçmalık mı olur?
Bende bomba yok. O Enes abi bütün loot yaptı ya.
Dur beni orada takılı kaldı dur. Gelmesi lazım bu tarafa. Ali benim, benim yanına git. Ali benimkinin yanına git.
Neredesin abi?
Benimkinin yanına git. Dur şimdi.
Burada mısın?
Aynen. Beni görüyor musun? Benim karakter var. Benim karaktere bak.
Hayır. Baktım.
Nerede şu an?
Koşuyorsun şu an.
Koşuyor mu?
Aynen. Ah abi ölüyorum.
Allah! Görüşürüz beyler.
Abi bekle vuralım bir. Abi bayıldın.
Ben gene yoruldum. Beyler ben yoruldum. Bir beni alsın.
Enes abi sen atsana ben şimdi vurayım bir.
Enes'in konuşması gelmiyor bana ha, konuşuyorsa.
Hayır konuşmuyor da.
Aha ben ölüyorum. Beyler ben ölüyorum. Takım. Ağaçtayım. Enes.
Enes tut beni.
Hareket etme, hareket etme, hareket etme, hareket etme, hareket etme.
Aa, pardon.
Heh.
Cover'a geçtim. Şu an tutuyorum Enes. Gelmiyor bana. beş saniye sonra. Gelmiyor bana. beş saniye sonra.
Tutuyor şu an.
Tutuyor.
Hareket etme.
Tamam. Tamam.
Biz şu adamı bir alalım.
Adam altımızda. Direkt üstümüzde Enes abi.
Adam altımızda. Direkt üstümüzde Enes abi.
Hayır ya.
Üst katta mı?
Hayır ya.
Ben neredeyim? Ali bana bir çevirsene bir. Bana bak bakayım bir.
Sen garip şeyler yapıyorsun abi.
Sen garip şeyler yapıyorsun abi.
Bana bak bir. Bana bak bir. Bana bak bir. Bana bak. Ha, orası çok kötü lan. Dur şuraya geleyim ben. Orası çok kötü lan. Dur şuraya geleyim.
<laughs> Sen bayacaktın adamı.
Sen manyak lan.
Bekle Enes abi, bekle bekle gitme.
Bekle sen bekle.
Biraz daha doğru geleyim. Ali beni kaldırsana. Ali beni kaldırsana.
Oo, arka var. Bunlar kalabalık.
Ali kaç kaç kaç. Ali kaç, eksi yiyeceğim.
Oo.
Kaç kaç kaç. Ali kaç, eksi yiyeceğim. Kaç. Hah oradayım. Kaldır beni. Hah oradayım. Kaldır beni.
Ali sol duvar da var ha.
Oyun öldü. Ne, ne
Sağ duvar da var.
Oyun öldü.
oluyor?
Ne, ne oluyor?
Bayrak gitmez herhalde. Abi gülmekle oynayamadım ki.
Beni izlediniz mi yayından? Beni izleyen var mıydı yayından?
Yayını izleyemedim de.
Sesim geliyor mu şimdi?
Geliyor.
Geliyor.
Beni izleyen var mıydı yayında?
<laughs> Benzemedim ya. <laughs>
Sen ne oldu ben anlamadım ki abi.
Beni görüyor muydunuz siz?
Yok.
Biz seni göre bir ara yerin altındaydın ya baygınken.
Kanka ben Pochinki'nin dışına çıkmışım, siz de evin içinde gözüküyorum ha. Hayatımda böyle saçma bir oyun oynamadım ya. Hazır. Yemin ben böyle saçma bir oyun oynamadım moruk. Ben normalde kendimde yirmi adım soldayım. Ali sen de yirmi adım sağda gözüküyorum. Öyle bir olay oldu orada. Neyse. Evet abi. P U B G MOBİLE. Devam ki. Rank mı kasıyor? Rank kasmıyorum.